Selam. Şimdi ben bazı gördüğüm negatif varlıkların çizimlerini falan yaptım ama e, görmek istemeyenler, tetiklenecek veya kafasına takılacak olanlar ne olur geçsinler. Bir de alta kesin şey diye yorum gelecek şimdi. Ben de bir doktora görün istersen. Aynen aynen ben doktora görüneceğim. Şimdi siz geçin bu videoyu, bir siktir olup git. <laughs> Bir anlık sinirlendim. Neyse tamam, başlayalım. Şimdi benim çizim defterim. Buradaki bazı çizimleri önceden yapmışım ama e, bunları çok baz almanıza gerek yok yani. Mesela buradaki şeyi ben böyle çok uyku ve uyanıklık arasında gördüm. O yüzden gerçekliğinden tam emin değilim. Bu ama hayatımın en kötü tecrübelerinden bir tanesiydi. Yani çok korkunç bir geceydi. Bu ikisiyle ilgili de bahsedeceğim zaten biraz. Ve asıl bahsedeceklerim bu sayfadan. Şimdi şuradan başlayalım. Bunlar gölge insanlar, tamam mı? Genellikle bu gölge insanlar odanın bir köşesinde duruyorlar ve hiçbir şey yapmıyorlar. Sadece böyle e, bir anda hareket ettiklerinde siz gözünüzün yanında böyle bir hareketlilik görüyorsunuz ve o şekilde görülebiliyor. Ama bunların bir de böyle küçük boyutta olanları var. Bilmiyorum farklı bir şey mi yoksa böyle çocuk gibi bir şey mi bilmiyorum ama kesinlikle çocuk gibiler. Aşırı derecede yaramazlar ve hiç rahat durmuyorlar. Böyle bir şey var. Ee, uzunluğunu anlayabilmeniz için yanına bir de kapı çizdim. Böyle bu iki buçuk metre falan yani. Böyle iki metre, iki buçuk metre arasında oluyorlar. Mesela siz böyle yatakta yatıyorsunuz ya. Eğilir bakar yani. Mal gibi, andaval gibi böyle durup bakıyor. Böyle zebellah kadar boyuyla eğilmiş bakıyor yani. Başka hiçbir şey yapmıyor. Bu kadar salak bir şey yok yani. Sonra burada gösterdiğim gibi bir şey var. Burada bir tavan çizmeye <laughs> çalıştım ama neyse. Böyle sigara dumanı gibi ama daha da siyah. Mesela burada bir oda var. Yatıyorsunuz falan. Böyle tavana yakın bir yerde geziyor duman şeklinde. Bunun iki tane de böyle çok benzeri var. Bu böyle tül gibi bir şey yani. Çok değişik. Siyah bir tül gibi. Bunu çok fazla görmedim aslında. Bir kere gördüm gibi bir şey. Çok korkmuştum. Genellikle buradaki gibi duman şeklinde ya da böyle e, amorf bir şekilde oluyorlar. Tam anlamlandıramadım. İşte bu da böyle şekilsiz şemalsiz bir şey yani. Ve e, bu sayfada gösterdiğim her şey e, siyah veya gri renk oluyor. Şimdi negatif veya nötr olarak benim aklıma gelenler bunlar ama e, pozitif olanlar için de bir şeyler e, çizmeyi düşünüyordum ama videonun içerisine sığmadı. üç dakikada anlatamadım yani. Onun için de ayrı bir video yapabilirim.